Emir, Eslem ne yapıyorsunuz siz? Ha?
Bunlara çıkıyoruz.
Oraya mı çıkıyorsunuz? Bak çok tehlikeli iş yapıyorsunuz ama. Ne yapıyorsun sen?
Ama ben büyüyeceğim, çıkarım.
Sen çıkamıyor musun? Ha, Eslem çıkamıyor. Emir'e bakayım. Oo, Emir boyun uzamış senin ya. Aferin oğluma ya.
Anne sen de beni.
Sen salıncağa mı bineceksin? Gel sen salıncağa bin. Gel. Sen hangi salıncağa? Turuncu salıncağa mı bineceksin? Efendim?
Ağla bilmiyor.
Kim bilmesin?
Ağla bilmiyor.
Es Emir gel kardeşini salla. Gel salla kardeşini gel. Aa bak abi geliyor. Abi geliyor seni sallayacak. Salla oğlum kardeşini.
E binemiyor.
Binemiyor. Bindi bak bindi. Aferin kızıma ya. Aferin. <laughs> Salla bakayım kardeşini. Aa, ee, orta hızlı olmasın yavaş da olmasın.
Hızlı mı yavaş? Yavaş.
Değil mi?
Ve.
Güzel mi Eslem?
Ve. Ve.
Hayır. Hayır. Bakın. Mavi ve pembe. Evet. Vereyim mi size?
Ve.
Vereyim mi? Vermi, vermiyorum. Vermiyorum. Hadi gidelim. Gidersek veririm size bak. Bak size ne aldım.
Gitmeyelim.
Gidelim.
Gitmeyelim.
Nasıl gitmiyor? O zaman ben size vermiyorum. Bunların hepsini ben yiyeceğim. Bunların hepsini ben yiyeceğim. Vermeyeceğim size. Tamam mı Eslem? Eslem. Bak. Eslem. Bana bak. Eslem. Beni dinlersen bunları sana vereceğim. Bak pembesini sana vereceğim.
Ve.
Vereyim mi?
Ve.
Ama eve gitmemiz lazım. Tamam mı? <laughs> Tamam hadi gel. Dur bir dakika. Bir dakika salıncak sal dursun sonra vereceğim ama tamam mı? Evet salıncak dursun. Abi sallıyor şimdi seni. Emir ben de seni sallayayım mı? Sallayayım mı sarı salıncaktan?
Evet.
Sen bin ben seni sallayayım. Efendim?
Ve.
Ha bebeğim.
Anne ve.
Yakala. Yakala. Ay yakaladı. <laughs> Ay yakalayamazsın. Bakalım abi bunu yakalayacak mı? Dur bakayım abi de yakalayacak mı bunu?
Ama ben ama beni de hızlı yakalıyor.
Salla. Sa- hızlı mı sallayayım seni? Hayır veremem. Yakalayamazsın. Yakalayamazsın. Ama seninki pembe, bu abinin mavi. Tamam mı? Hadi abi hızlı salla.
Tamam.
Yakalayabilecek misin?
Sallanamıyor.
Ben seni sallayayım. Bir dakika sallayayım. Hoppa.
Daha, daha hızlı.
Bir daha.
Hızlı.
Bir daha. Oh.
Daha çok hızlı.
Salladım.
E, Eslem sakın. Eslem. Hayır yapma öyle. Yapma düşersin. Tamam mı? Hayır. Yakalayamazsın. Yakalayamazsın. <laughs> Yakala Emir. Yakala. Emir yakalayamazsın. Yakalayamazsın. <laughs> Yakalayamazsın. Yakalayamazsın ki Emir. Yakala. Ay yakaladı ya. İnanmıyorum. Emir de yakaladı, Eslem de yakaladı. Ver. Ay tutacağım. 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 Ver. Ver bana. <laughs> Aldım, aldım. Eslem bak aldım. Al. Tut. Tutamadım.
Anne.
Tuta. Ya.
Al.
Ver. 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 <laughs> Sallayayım mı seni? Sallayayım mı seni?
Şunu
Dur. Tuttum. Bak ben aldım. Ne yapayım, vereyim mi sana? Sallayayım seni.
al.
Ver. Sen de ver. Aldım ikisini de. İkisini de aldım. Vermeyeceğim size. Vermeyeceğim size.
Anne bana sağla.
Seni sallayayım.
Efe salla.
Tamam bir dakika seni de sallayayım.
Anne be. Beni hızlı salla hızlı.
Al. Al al. <laughs> Ay aldı. Sen?
Ama hızlı salla ya.
Hızlı sallayayım. Hızlı hızlı sallayayım. Yakalayacağım. Hızlı sallayarak mı yakalanıyor?
Evet.
Oo.
Anne. Açı
Al. Al al. <laughs> Ya.
Anne.
Yakaladım.
Al. Anne al. Anne al.
<laughs> Tamam hadi al. Hadi al. Acıdım sana. Al. Aferin sana. Hadi bana bay bay yapar mısınız?
Bye bye arkadaşlar.
Bay bay.
Bye bye.